Bol bol oyuncu gönderen ancak bir türlü transfer gerçekleştiremeyen Beşiktaş savunma hattını güçlendirmek için harekete geçti. Bu konuda Emmanuel Agbadou ile anlaşma sağlayan siyah beyazlılarda transfer çıkmaza girdi. Çıkmaza girdi. İngiliz basınından B B C'nin haberine göre, Beşiktaş, Emmanuel Agbadou için belirlediği bonservis bedeline henüz ulaşamadı. Siyah beyazlılar son olarak on beş milyon euro seviyelerine çıkarken, Wolverhampton yirmi milyon eurodan geri adım atmıyor. Beşiktaş transferde nasıl bir adım atacağı henüz bilinmiyor. Taraflar arasında beş milyon euroluk fark bulunurken, görüşmelerin sürüp sürmeyeceği de net değil.